Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Arkadaşlar sizlerle görüntüsü harika, lezzeti şahane çikolata soslu bir kek tarifim var. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle kabımıza 4 tane yumurtamızı koyuyorum. Ve bir su bardağı şekerimizi de ekleyip hemen şöyle hızlıca karıştırıyorum. Evet, içine bir su bardağı sütümüzü ve bir su bardağı sıvı yağımızı da ekleyerek şöyle hemen hızlıca karıştırıyorum. 2 yemek kaşığı kadar da kakaomuzu şöyle ekliyorum. Evet, şöyle hızlıca karıştırdıktan sonra hemen içine bir tane kabartma tozu, bir tane vanilyamızı ekliyorum. Evet arkadaşlar, çok pratik bir tarif, bisküvili bir kek tarifim olacak. Şöyle 2 su bardağı kadar da unumuzu şöyle hemen unu da ekleyip hızlıca karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi hemen şöyle tepsime yanmaz kağıdımı koydum. Hemen şöyle yavaşça döküyorum. Bu arada fırınımızı da 170 derecede ayarlıyoruz. Evet, hemen şöyle tepsimizin her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Evet, tepside fırında kekimiz pişerken bir taraftan da arkadaşlar şimdi sosumuza geçeceğiz. Evet, bunun eşit olması gerekiyor her tarafına.
Evet, ben şimdi kekimi fırına gönderiyorum. Evet, ben şimdi kekimi fırına sürdüm. Şimdi sosu için şöyle hemen 2 yemek kaşığı kakaoyu hemen tenceremize aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı mısır nişastamı, 1 çay bardağı toz şekerimi, 3 yemek kaşığı da sıvı yağımı koyuyorum. 2,5 su bardağı sütümü de şöyle hemen yavaşça koyarak karıştırıyorum. Evet, bu da kekimizin sosu arkadaşlar. Güzel bir kıvam alana kadar karıştıracağız. Bir taraftan da kekimiz fırında pişiyor. Şöyle hemen hızlıca karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkardım. İlk soğuması geçti. Şöyle sosumuzu da pişirdim. Kaba aldım. Bir paket de şöyle sade pötibör bisküvimizi rendeden, rondodan geçirdik, ince yaptık. Şimdi kekimizi şöyle kesiyorum. Şöyle kalın dilimler halinde. Evet, şimdi şu şekil. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle şuradan hemen kenarındaki fazlalık, yani kenar bölümünü de ince bir şekilde alıyorum. Şöyle hemen kenara. Evet, şöyle kekimizi alıyorum. Şöyle sosumu batırıyorum her dört bir tarafını. Şöyle göstereyim. Daha sonra şöyle pötibör bisküvime batırıyorum. Evet, şöyle servis tabağıma alıyorum ve ben işlemime devam ediyorum. Şimdi şöyle servis tabağıma sizlere göstermek için 3 tane koydum. Böyle sosumuzdan şöyle yavaş bir şekilde, çok az bir şekilde alıp şöyle ortalarına sosumuzu döküyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzu koyduk. Benim evde şöyle önceki tariflerimden kalan kıyılmış fındığım vardı. Siz işte dilediğiniz gibi toz fıstık, fındık, fıstık, ceviz ne dilerseniz Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Ben evdeki malzememi değerlendirmek için şöyle üzerine de şöyle kavrulmuş fındık tozu koyuyorum. Evet, şimdiden dileyip yapan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.